Şehit oldu dedi. Ben dedim ki ancak dedim yüzünü görürüm, ondan sonra dedim inanırım dedim. Gittim.
Ferit nüve modifiyesinden sonra çekim seviyesi bu şekilde.
Gittim ve teşhis ettim.
Bobinin ince ayarlarını yaptım.
Alnından öptüm. Vatanını, milletini çok severdi.
E, Ferit nüvenin de radyonun içerisine sığması için ucundan tıraşlama yaptım.
Allah mekanını cennet etsin. Şehit.
Çünkü bu şuradaki ayar
Onlar vatanlarını her şeyden çok seven, vatan için canlarını vermeye hazır kahramanlardı.
potuna temas ediyordu ve radyonun kapağı kapanmıyordu. Burayı tıraşlayınca sorunsuz şekilde kapanmaya kapandı.
Kahramanca çarpışacakları bir düşman yerine sırt sırta çarpıştıkları vatan hainleri tarafından tuzağa düşürülerek şehit edildiler.
Bobin orta dalga bobini.
Aziz şehitlerimizi saygıyla ruhları şad olsun.
Mumla sabitledim ayarladıktan sonra. Şu anda T R T İzmir vericisinin çekim gücü.
Bu vatan için şehit ve gazi olmuş tüm kahramanların anısına saygıyla.
Yunan radyosu vardı. Çekerse yani abi sinyallerde biraz sıkıntı var.
Programında yapılan röportajlardan yararlanılmıştır.
Birazdan da orijinal bobiniyle olan videosunu devamını izleyeceksiniz.
Gundur. Sarışın mühendisin sevdiği köylü kızı Rosa daha beşikteyken Josip adında bir çobanla evlenmiştir. Yabancı adamdan öc almak için kafasında planlar hazırlayan Josip her gün köyün tepesindeki kayalıklarda dolaşmakta, derin derin düşünmekte, mutluluğuna engel olan bu gürültücü kalabalıktan özellikle mühendisten nasıl sıyrılacağını tasarlamaktadır.
Bu orijinal bobin. Şu anda İzmir vericisi olduğu için gayet orijinal bobin de
Bu sırada Elena köye çıka gelir ve Rosa ile genç mühendisin yüzünden tartışmaya başlar.
güzel çekim yapıyor. Tabi ayarlandı bu da.
Sonunda köylü kızı tokatlar. Olaya çok kızan Josip, Elena'yı bir gece odasından kaçırır, kulübesine kapatır ve kızın kolundan bir bıçakla bir miktar kan akıtarak çamaşırlarını bu kanla bulaştırır, yollara serpiştirir.
E, fabrika çıkışı ayarları pek düzgün yapılmadığı için çekim gücü de düşüktü bobinin de. Bunun da ayarları yapılınca bu da çekim seviyesi yükseldi. L W bandındaki M B B sinyalleri.
Düşük frekanstaki üç yüz on beş kilohertz'deki mesela sinyal, e, şu anda hiç duyulmuyor. Ve seviyesi de düşük. Aslında modifikasyon biraz da hani L W bandının düşük frekanstaki yayınları çekmesine de yardımcı oldu. M W bandında da tabii çekim gücü yükseldi. Şu anda dış ortamda olduğum için orijinal bobinin M W bandındaki çekim gücü de gayet iyi. Ama tabii L W bandı yine vasat, orijinal bobinde aşırı dandik bir bobin var üzerinde. Şöyle yapalım, tekrar T R T'ye geçelim.
Güvenliği için elinde tutuyor. Onu serbest bırakırsa Elena'nın saklandığı yeri bize haber vermesinden korkuyor.
Korkar elbette.
Şu şekilde orijinal
Hainlerin bir yönü de korkaklıktır.
Aynı zamanda sizi tanıyor ve neler yapabileceğinizi tahmin ediyor.
bobin yatakları açıldı. Dremel'le biraz daha genişlettim ki, e,
Dostum beni iyi dinle. Bu akşam kayalıklara çıkacağım.
Siz oraya nasıl tırmanırsınız?
diğer bobinin oturabilmesi için.
Bu akşam kayalıklara çıkacağım ve sen ormanın kenarına kadar bana eşlik edecek, sonra geriye döneceksin.
Kasasında da bu şekilde bir modifikasyon yapılması gerekiyor.
Şunu da söyleyeyim. Uzmanlardan kurulu komisyonun şimdiye kadar yaptığı incelemeler ve kayada açtığı delikler
Herkese iyi günler.